Bugün 25 Kasım, Kadına Şiddetle Mücadele ve Dayanışma Günü. Kadınlara yönelik şiddet, toplumlarda kadın ile erkek arasındaki eşitsiz güç ilişkilerinde derin bir biçimde kök salmıştır. Bunun yanı sıra ön yargılar, toplumsal cinsiyet klişeleri, kadınların erkeklerden daha aşağı olduğu fikrinin sürdürülmesine neden olmakta. İstanbul Sözleşmesi bu kanaatlere karşı net bir mesaj iletir. Şiddetin ve istismarın bahanesi olamaz. Devletler tutumları değiştirmek ve zararlı klişelerin şekillendirdiği toplumsal cinsiyet normlarını kişilerin ve toplumların kadınlara yönelik şiddete göz yummasına veya bu türde şiddeti kabul etmesine yol açabilecek ayrımcı kültürel örüntüleri ortadan kaldırmak için önleyici tedbirler uygulamalıdır. Sözleşmenin tek amacı kadınlara ve kız çocuklarına yönelik şiddeti ve ev içi şiddeti önlemek ve bununla mücadele etmektir. Sözleşmeyi ilk imzalayan ve onaylayan ülke olan Türkiye, Mart 2021'de sözleşmeden çekildiğini açıklarken Türkiye'nin toplumsal ve ailevi değerleriyle bağlaşmayan eşcinselliği normalleştirmek için kullanıldığını da öne sürdü. Bu sözleşme sayesinde birçok ülke değişim yaşıyor. Örneğin Finlandiya'da İstanbul Sözleşmesi sayesinde ev içi şiddetten hayatta kalan kişilere yönelik sığınaklara kaynak ayrılması devletin yükümlülüğü olarak kabul edildi. Küçük bir hatırlatma yaparak Türkiye'de son 3 yılda 1611 kadın katledildi. Katledilen kadınların çoğu yakınları tarafından öldürüldü. Kadınlar fikir ve düşüncelerini özgürce ifade etme hakkına sahiptir. Kadının evlilik içerisinde cinsel birlikteliği reddetme hakkı bulunmaktadır. Bu konuda kadına baskı yapmak suç sayılmaktadır. Kadının en temel hakkı iradesiyle hareket etmesidir. Kadına istemediği bir şeyi yaptırmak mümkün değildir. Peki sizler haklarınızın ne kadarını biliyorsunuz?